La la la. Hadi arkadaşlar gelin gezelim. La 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 la. Aa, burada bir şey var galiba arkadaşlar. Hadi bakalım bir şey açıp. Aa, bir hediye paketi. Hadi burada oturup açalım. Nereden açılıyor acaba? Aa, şuradan açılıyor. Şurada bir tane açtık arkadaşlar. Evet, açıyoruz. Evet arkadaşlar, açalım. Şuradan bir yerden açılıyor galiba. Aha, açıldı. Şurayı açtık. Nerede? Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu da açalım. Açmak kötü bir fikirdi. Açılıyor arkadaşlar. Şuradan açılmadık. Şuradan da açayım. Şimdi. Açıyoruz arkadaşlar. Açtık, açtık sayılır. Ay, yetememişim. Açacağız, açacağız arkadaşlar. Merak etmeyin, sıkılmayın. Açıldı. Açıldı arkadaşlar. Ay, bir kağıt geldi. Burada YouTube'la ilgili bir şey diyor. Daha bu elime yapıştı. Evet arkadaşlar, YouTube ile ilgili bir şey yazıyor. Hadi birlikte bakalım. Vay, YouTube albümü. Çok güzel şeyler çıktı arkadaşlar. Siz de böyle yapabilirsiniz. Ben ilk defa böyle bir şeye geldim. Çok güzel. Vay canına. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz gibi iki tane süt var. Burada kaktüs var. Burada küçük bir yumurta var. Burada dondurma ve cupcake var. Burada küçük bir avokado var. Burada güzel tatlı bir çiçek var. Burada karpuz var. Burada da hesap makinesi var. Aa, arkadaşlar bunun hepsi çok güzel. Çok güzelmiş arkadaşlar. Çok güzel. Bay bay arkadaşlar. Abone olun, like atın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.